Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Şimdi oyuna başladık. Birkaç uzun sürüyor. Uzun sürüyor da hep yazılar çıkıyor. Yunusları öldürürsünüz, cani olursunuz. O yüzden öldürmeyin. Ben oyunda ev yapmadım. Kendime bir tane kule buldum. Hem de çok güzel. Aa, pandalar. <laughs> Yavruları da var. Onlardan bir yavrularına birisi de takla atıyor. <laughs> Çok tatlılar. Hadi aç ya. Milyon hayır geç istiyor. İnsanlar bunları gerçekten okuma sonsuz mucizeler, sonsuz mucize, sonsuz. Hadi açıl ya.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar oyuna geçmeden önce abone olmayı, yorumlara hangi oyunu istediğinizi yazınız ve biz de o oyunu yükleyip sizlere verelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi kardeşimin evi burası. Yani ev değil de kulübe bulmuş arkadaşlar kardeşim. Yani vahşi kedi, vahşi kedi. Vahşi vahşi.
Arkadaşlar istediğiniz yumurtalar var.
Yani hangi yumurtayı isterseniz arkadaşlar onlar da var. Hadi bakalım dokunmaya başlayalım. İlk önce hassaslığı birazcık indirelim. 14 yapalım. Şimdi devam edelim. Heh, işte oldu böyle.
Kara gibi bir şeyler çıkıyor orada. Arkaya bak. Heh.
Bakın arkadaşlar size kuleyi göstereyim. İşte kardeşim bulduğu kule arkadaşlar bakın. Kardeşim bir gün böyle arkadaşlar ne lan?
Zombi arkadaşlar, zombi.
Ödümü kopardı. Arkadaşlar kardeşim bir gün böyle gidiyordu gidiyordu ilerliyordu. Karşısına böyle bir şey çıktı. Buna gireyim dedi arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar bunlar da muhafız.
Arkadaşlar şimdi sandıkta neler var bir bakalım.
Bakalım sandıkta neler saklıyorlar.
Ya.
Aa, bomboş.
Hiçbir şey yok.
Neyse biz onlara bir şeyler verelim.
Annenin eşyalarını ben almıştım.
Sen mi aldın onların eşyasını?
Evet.
Bir tane şey biz fazladan fazladan onlara eşya verelim.
Bir tane de kemik ver. <laughs> Kemiğiyle.
Hı.
<laughs>
Kirpi balığı, kirpi. Bakayım bu neymiş?
Kirpi
Ha, dur.
balığı çok zehirli.
Kirpi balığı. Evet.
Hem bir vurdunuz mu şişiyorlar. Lan ne bağırıyor lan? İşte.
Diyor ki ha sen bizim şeyleri almışsın diyor. Eşyalarımızı sen almışsın diyor. Ha.
Ya pis lan.
<laughs> Sen bizim eşyaları almışsın diyor. Şimdi bir bakalım daha var ne yok.
Hadi abi. Bana ver.
Al sen öyle bari.
Ha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi orada bir tane şelale gibi bir şey var. İşte arkadaşlar. Atayım ben de oraya. Bomba balama. Bomba balama yaptım arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen.
Evet, abimin dediği gibi kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Aa, sen elmas zırh mı giyindin?
Evet.
Ben altın zırh giyindim ama.
Altın zırh.
Arkadaşlar yorumlara yazınız bakalım altın zırh mı daha iyi yoksa elmas zırh mı? Yorumlara yazınız arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bir tane Minecraft videosu izlemiştim. Elmas zırh çok güçlü.
Elmas mı zırh çok güçlü?
Evet.
Hayır hayır, bence altın zırh.
Aa, karpuz buldum.
Ben de karpuz dikmiştim.
Aa, zehirli patates.
Elleme elleme. Aa dur, sana şey yapayım mı ben? Aa, neydi onun adı? Kardan adam. Ben sana kardan adam yapayım.
Aa, yap abicim.
Bekle.
Seni çok seviyorum.
Şimdi kardan adam yapalım. Böyle buz nerede buz?
Buz burada da, buradaydı, burada değildi.
Bakalım bir buz nerede? Bu mu buz? Elmas bloğu bu. Buz değil. Buz buz buz.
Blok şeylerindeki blok.
Bu kemik bloğu, beyaz yün. Bu beyaz beton. Bu beyaz beton.
Ya hep beyaz beton, hep beyaz beton, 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 beton.
Bir kar bulamadım ya. Çıkmaz abi bizim karşımıza.
O blok şeylerindeki orada var.
Yok orada. Aa dur buldum.
Buldum.
Bu. Kar. Aldık. Şimdi bir de bal kabağı alalım.
Bak işte.
Bal kabağı.
Cadı şey olmasın ya.
Şimdi yapalım be.
Kim vurur bize ya?
Böyle böyle. Böyle değil ya, bunlar değil. Kırıl lan kırıl.
Şimdi buraya bir tane. Buraya bir tane. Başa da böyle. Aa, canlandı. Gerçekten de canlandı.
Evet.
Arkadaşlar ilk kez deniyorum ve canlandı.
Merhaba.
Aa!
Ne bakalım ne?
Canlandı. Gerçekten canlandı.
Öyle canlandı resmen.
Yine yapacağım. Bakalım be. Aa evet yine oldu. Arkadaşlar ilk kez deniyorum. Oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar ben bir sürü yaptım bundan.
Şu buz olan yer bir bulalım bakalım. Buz olan yer var mı? Bu nedir?
Bak korkuluk.
Sen mi yaptın bunları?
Yok be. Adamlar yapmış.
<laughs> Bunlar ne?
Çiftçiler. Onu ne bileyim ben. Neyse.
Harita. Bu haritaymış.
İşte onların şeyi. Onların korkuluğu. <laughs> Onu diyeceğim.
Yani muhafızların işte. Şimdi birçok tane buraya böyle.
Yine mahvoldum.
Buraya da böyle. Bakalım olacak mı? Yok böyle olmuyor. İki tane böyle. Ve böyle.
Oldu.
Kendi kendine öldü.
Niye biliyor musun? Kumda ya. O yüzden olmuyor.
Çünkü bak hani kum sıcak ya, o yüzden. Bak şu suya yapalım bari. Şu suyun altına yapalım bir. O ahtapot. Ahtapot. Bakın şey bıraktı arkadaşlar. Ahtapot. Şimdi şuraya yapalım bir tane. Bakalım ne olacak. Oldu. Yine eridi gitti.
Niye biliyor musun? Kumun üstünde ya.
Evet. Eriyor çünkü. Şimdi buraya yapalım bir. Büyülü elma yiyelim bari biraz.
Bu hemen hiçbir şey yaramıyor. Baksana.
Ya bak güç oluyor. Arkadaşlar sağ üstte baktığınız zaman güç oluyor bakın. Oh. Oh bir güzel de doyduk.
Karnım da doydu. Oh oh.
Bir güzel de doyduk. Oh. Bu ne ya? Ama yukarıdakinde ölmüyordu.
Sıcak.
Yukarıda ölmüyordu. Bak yine yukarı gidelim.
Niye biliyor musun? Burada her... Lan nerede lan ha?
Bak şuna bak, gördün mü?
Ne gördüm gördüm.
Burada ölmüyor.
Niye biliyor musun?
Niye?
Burası hep soğuk olduğu için.
Yok böyle değildi. Ha, yanmıyor işte burada.
Azıcık da ben yapabilir miyim?
Bekle birkaç tane daha yapayım. Arkadaşlar ilk kez deniyorum ve yaptım. İlk kez deniyorum.
4, 5 tane oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Arkadaşlar başka bir videoda da size nasıl hileli Minecraft indirildiğini göstereceğim.
Hadi abi artık bana ver ya.
Tamam bu son. Al. Artık sen yap.
Arkadaşlar çıktı da. Şimdi
Hadi. Arkadaşlar en baştan başlayışı böyle oluyor.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle şey yapacağız. Az önce ben gittim. Yanlışlıkla çıktım da. Dur. Bir de karpuz koyayım. Karpuz olacak. Olmadı. Başka bakalım. Ne yapayım lan? Hadi bakalım. Ben bundan ne işe kırdım? Kardan. Kardan adam. Yakala. Aa. Allah. Düşünme düş. Arkadaşlar orada gördüğünüz gibi bir tane adam gitmiş kendi lamalarına kavuşmuş. Lan sen ne bakıyorsun lan bana? Bakma lan. Lan ben size ne yaptım kardeşim? Bana bu karşılığında sana kayı. Kayı. Neden birkaç tane de zombi yapayım. Zombi yumurtaları varsa orada yok. Ne yumurta? Ne yumurtası? Aa.
Bu papağan değil. Vahşi değil. Tavşan değil. Lama değil. At değil. Yarısı değil. Mor. Aynen. Mantarlı. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayınız lütfen.
Başka videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Arkadaşlar bir iki gün sonra da size saat 7 gibi arkadaşlar canlı yayın yapıp sizlere şeyi açacağım arkadaşlar. Neydi onun adı? Minecraft'ın indirişini açacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen.
Güle güle.
Görüşürüz.